Arkadaşlar merhaba. Bugün de birer tane kazıyalım dedik. Bir tane her yönden, bir tane altın gol. 250 liralık. Bakalım diğerlerinden daha karlı çıkabiliriz. Veya hiç bulamayabiliriz. 4'e 8. 3'e 8. 6'ya 7. 6'ya da 8'miş. İnsaf ederler. 7 atarlar dedik. 8 attılar. 6'ya 7. Evet. Burada bildik. 2'ye 6. Kesin gol yedik. Kesin gol yedik. Kesin gol yedik. Kesin gol yedik. Şimdi bunları geçebilir miyiz? 2 çıktı. 3. 3 ve 4. Evet, bu boş çıktı. Nar. Uçak. Tavşan. Dördü de ayrı. Çaprazlar zaten yok. Burada yok, burada yok, burada yok. Hiçbiri yok ki. Evet, 3 uçak var, 3 tavşan var. Sıralı koymamışlar. 2 tane kart kazıdık arkadaşlar. İkisi de boş çıktı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.